Nijerya'ya meteor düştü mü? Nijerya'nın Ondo eyaletinde yer alan Akure şehrine meteor düştüğü iddia edildi. Meteorun düştüğü bölgede 70 evin yıkıldığı bildirilirken 13 kişinin de hayatını kaybettiği söylendi. Kısa bir süre sonra olayla ilgili gerçekler ortaya çıktı. Son aktarılan bilgilere göre oluşan çukurun bomba yüklü bir aracın patlaması sonucu oluştuğu bildirildi. İddialarda yer aldığı gibi patlamanın olduğu yerde ev bulunmadığı gibi 70 evin yıkılması tamamen gerçek dışı olduğu belirtildi. Ölü sayısının ise kamyondakilerle sınırlı olduğu bildirildi. Akure şehrinin valisi Rotimi Akeredolu, Ondo State'in başkenti Akure'yi bir gecede sallayan garip büyük bir patlama sahnesine giderken bu sabah tweet attı. Akure, Owo yolu üzerinde meydana gelen patlamanın bir göktaşı olduğundan şüpheleniliyordu. Ancak Vali Akeredolu yakındaki bir ülkeye patlayıcı taşıyan bir araçtan geldiği söylendi. Akeredolu kraterin patlayan araçtan kaynaklandığını açıkladı. Yani haberler, şu anki gündemdeki haberler tamamen asılsız. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Teşekkürler.